Verilen sayılardan hangilerinin 9'a kalansız bölündüğünü hızlıca söyleyebilir miyiz? Sayılara bakar bakmaz bunu söylemek epey zor. Gelin yüzlük tabloda 9'un katı olan sayıları inceleyerek 9'a kalansız bölünebilme durumuyla ilgili bilgi edinmeye çalışalım. Peki 9'un katı olan ve 9'a kalansız bölünen bu sayıların başka bir ortak özelliği var mıdır? Bu sayılar aynı zamanda 3'ün katı olduğundan 3 ile de kalansız bölünebilir. O halde 9'a kalansız bölünen sayıların 3'e de kalansız bölünebildiğini söyleyebiliriz. Bu sayıları ve sayıyı oluşturan rakamları daha yakından incelediğimizde rakamları toplamının 9'un katı olduğunu görürüz. Buna göre 9'a kalansız bölünebilen sayıların rakamları toplamı 9'un katıdır. Örneğin 1251 sayısının rakamları toplamı 9 olduğundan bu sayı 9'a kalansız bölünebilir. 99.996 sayısının rakamları toplamı ise 42'dir. 42, 9'un katı olmadığından bu sayı 9'a kalansız bölünemez. Şimdi de bir doğal sayının 9'a tam bölünüp bölünmediği belirlenirken neden sayının rakamları toplamının incelendiğini farklı bir şekilde görelim. Bunun için 621 sayısını basamak değerlerinin toplamı olarak yazalım. 600'ü 6 çarpı 100, 20'yi de 2 çarpı 10 şeklinde yazabiliriz. Bu sayılar 9'un katları olsaydı 9 ile kalansız bölündüklerini kolayca söyleyebilirdik. O zaman bu basamak değerlerini 9'un katı şeklinde yazmak için çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini kullanalım. 9'un katı olan sayıların 9 ile kalansız bölündüğünü biliyoruz. Burada 99 ve 9, 9 ile kalansız bölünebildiğine göre 6 çarpı 99 ve 2 çarpı 9 da 9 ile kalansız bölünebilir. Şimdi de geriye kalan sayıların 9'un bir katı olup olmadığına bakmalıyız. Dikkat edecek olursak bu sayılar 621'in basamaklarını oluşturan rakamlardır. Bu rakamların toplamı 9 olduğundan 621 sayısı 9 ile kalansız bölünebilir. Öyleyse bir sayının rakamlarının toplamı 9'un katıysa bu sayı 9 ile kalansız bölünebilir.